Şener Şen.
Ömer abi hiç hatırlamıyormuş Şener.
Ben iyileşmedim.
Görüntüyü görüyor musun?
Bana dedi ki
Merhaba arkadaşlar, Minecraft Delisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
ben de Allah Allah ben yok yok kesin.
Clash Royale'de onuncu arenaya adim adım çıkma yapacağız.
Bak şimdi Berat'a.
Aslında bu video erken gelmeliydi arkadaşlar.
Niye böyle oldu?
Niye geç geldi ben de bilmiyorum.
Serinledim abi, kendime geldim. Serinledim kendime geldim. Zayıflamışsın biliyor musun? Saçlar maçlar. Direkt göbek İyice aktif oldun.
Bir gireyim arkadaşlar.
Emine seni buraya alalım. Vallahi çok benziyorsun. Gençlik hali aynı birebir, yemin ederim.
Birebir.
Girdim arkadaşlar, evet. Direkt savaş arkadaşlar.
Evet, bir Twitter'dan da biliyorsunuz sürekli sosyal medyada çok aktif haldeyim.
Destem Pekka destesi.
Sosyal ağlamaz Sizce kime benziyor?
iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüzlere kadar bu desteğe çıkmaya çalışacağım arkadaşlar.
Sizce Orçun kime benziyor? Tek düşen ağlamaz. Twitter hesabında ben de şu anda retweetliyorum.
Evet arkadaşlar. Adam Goblin fıçısına başladı.
Siz de Orçun
Arkadaşlar.
kime benziyor?
Hmm, bugün Perşembe, Cuma.
Kime benziyor?
Cumartesi günü turnuva açabilirim.
O da Twitter'da çok aktif.
Takipte kalın.
Hatta belki o bile tweet atabilir şu anda.
Evet arkadaşlar.
Ben kendim atacağım bugün.
Binici attı.
Ama Berat da Woody Allen'a benziyor.
Ama sen oradan ikisini harcadın. Bravo, tebrik ediyorum.
Berat Woody Allen'a benziyor.
İyi hoş da. Bu hata karşıla.
Woody Allen.
Bakayım sen onu mu duracağım, burayı mı?
Ben yani biraz zayıflasam ben.
Ben senin yanında olsam
Üçüncü sorumuz geldi. Yıl boyunca gece ve gündüz sürelerinin eşit olduğu, yani on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanan yer neresidir?
ben iki tarafa da vurdum. Neyin karşı? Çarp. Bam. Tamam bak, vuramadın da. Anlamıyorum niye böyle oynuyorlar. Şimdi bekleyeceğim.
C. Ekvator, D.
E hop, oklarım var hazır. At oklarını.
Madagaskar.
Evet arkadaşlar.
Sen nereliydin?
Adam rakibim, arkadaşımın rakip ya. Birinci destesi var arkadaşlar. Bekle bekle. En arkadan Pekka'yı çaktım ben.
Ben Ekvator'u dedim.
Evet arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi. Bakın arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi. İyi ki de öne atmamışım.
Emin miyiz?
Şimdi sen bana oradan atak yap dön.
Hayatım, Madagaskar'a Madagaskar'a
Ama o yaptığın en büyük atak diyecektim. Yanlış kartları attım arkadaşlar.
Ebru A'ya git istersen.
Bir şeye bakacaktım.
A'ya git A'ya.
Arkadaşlar yanlış kart attım ya. Bir şeye bakacaktım. Sadece tek bir şeye bakacaktım.
A'ya git Ebru.
Tak. Bırakacağım, vursun arkadaşlar goblin fıçısı. Ama bayağı bir vurdu. Kaçtan? Binden indirdi. Nasıl indirdi lan o?
Süre bitti.
Tamam arkadaşlar.
Ebru, Madagaskar nerede?
Birinci buradan atacaksındır diyeceğim. Çok güzel bir atak yaptı. Tebrik ediyorum.
Of ya.
Berat, neden Ebru'yu ısrarla Madagaskar'dan dönencelere doğru yönlendin?
Sen ama bu hata sana ödetmezsem neyim ben de? Benim adım da Onurcan olmasın lan.
Gönder. Ya ondan, onun olmadığından eminim.
Bu hatada ben sana ödetmez miyim? Dedim mi? Dedim.
Kutup olduğundan emin misin?
Bu atak, bu hata durduran şu an hiç görmemişimdir arkadaşlar.
Yani e, o da tam emin değilim ama Madagaskar'dan daha eminim.
Bu hata durduranı şu an hiç bir yerde görmedim, durduramayacaklar da.
Kutuplar.
Şimdi bak bunu buradan böyle atıyorsun.
Kutuplar. Çıkabilir bize.
Niye attın diyeceksin.
Hanımefendi.
Boşaltmadım arkadaşlar. Birazdan görürsünüz. Çarp. İyiyim bak. Öfkesini falan. Arkadaş bak kulemi de alındı. Bu hata durduramıyorsunuz. Ne edersiniz, ne yaparsınız bu atak durmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz şu aradan bir tane efsane bir sandık patlatıyor. Of. Ne güzel olur bir de canlı yayın şansına. Evet arkadaşlar direkt hiç hız, hız kesmeden
Stres oldum şu anda.
Madagaskar.
ikinci savaşımıza da girelim.
Dönence. Rahmetli Barış Manço'nun çok güzel bir şarkısı vardı.
Evet arkadaşlar.
Hatırlar mısınız? Dönence'de. Dönenceler. Ya parayı saymadan gitti ya.
Tüh.
Parasını sayamadan gitti.
Evet arkadaşlar.
Bizim neyse para kalmayacak herhalde. Zaten saymaya gerek kalmadı.
Aa, tazıyı görmedim. Yemin ediyorum tazıyı görmedim.
Saymaya gerek yok zaten ama istersen saymayayım.
Daha yeni görüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç çarpı iki, iki yüz altmış bin lira.
Ben onu cellatla kantırlasam. Cellat atayım ben. Kasırga tutayım. Balon atabilir.
Ekvator'da.
Topladım değil mi?
Madagaskar.
Çok iyi. Bam.
Sende ne kadar var? bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on dört. iki yüz seksen bin lira.
Hop çok iyi arkadaşlar.
Inşallah kalmaz.
Çok iyi.
Ay çok stres oldum.
Abi oduncu atmayacağım çünkü önüne geçmez.
Dönenceler.
Şimdi bekliyorum biraz.
Gerçekten bu kadar stresliyim.
Orçun biliyor musun? Hayır. Deniz biliyor musun? Bir fikrim yok. Bir fikrim yok. Yunus? Benim fikrim var ama emin değilim yani. Fikrin?
Balonu şimdi attı. Ben de Pekka'ya atayım arkadaşlar.
Hmm, ben Ekvator olduğunu düşünüyorum.
Balonunu şeyle durdurmaya çalışacağım.
Ekvator olduğunu. Evet. Sen Orçun?
Siz söyleyin okçularla diyecektim.
Dönenceler olduğunu. Dönenceler olduğunu düşünüyorsun.
Arkadaşlar çok güzel bir şey yaptı.
Orçun dönenceler diyor.
Tebrik ediyorum şu an. on numara bir şey yaptı.
Kapaklara girmek ister misin? Yok. <laughs> Yunus? Tabii ki hayır. Eninde sonunda o kapaklara gireceksiniz.
Açmıyorlar zaten.
Eninde sonunda açmıyorlar zaten dedi.
Açmadı az önce.
Vurma.
Duydum acaba açmıyorlar.
U S B arkadaşlar vurmadı. O benim Pekka'mı da durdurmuş.
İşte böyle oluyor açmıyorlar zaten. Dönenceler dedi.
Benim elektro büyücümü alacak lan. Açılın lan yolları.
Güle güle Orçun.
Alamadı. Sıçtı. Bu kez cellatla savunmalıyım.
Orçun gitti.
Onun tazı balon şeyi güzelmiş.
Arkadaşlar güzel bir arena size.
Saldırı.
Hanımefendi.
İksiri da ben nereden buldum ben bilmiyorum aslında arkadaşlar.
Ebru titriyor.
Ay bana gelmesin.
Bakın arkadaşlar ben de en arkadan cellatı attım ben.
Kalpler insanlara
Komboya başlayacağım. Bu combo altmış saniyede tutar mı?
Abla kardeş buradasınız.
Tutar ya.
Kocayı yolladınız.
Pekka'yı çaktık mı?
Ebru, bildiğin bir şarkı var mı?
Hayır.
Gece gündüz süreleri arasındaki fark kutuplara gidildikçe artar.
Orada mal mal bir şey yaptım arkadaşlar.
Ekvatorda her zaman on iki saat, gece on iki saat gündüz yaşanır.
Ben de bilmiyorum ne yaptım ama durdurdum. Nasıl durdururum onu da ben de
Rahatladım şu an.
Rahatladın şu an.
bilmiyorum.
Rahatladım.
Bak.
E bu düşünseydi ben bir şey giderdim.
Şu an ben böyle yaptıkça iksir kaybediyorum arkadaşlar.
Olsun. iki yüz altmış bin lirayla yolumuza devam edelim. Ebru aramıza hoş geldin.
Verdim arkadaşlar ya, verdim.
Neredeyim? Geldim mi? Burada mıyım?
Oldun mu soruyu?
Oğlum bak sana inat tazı olan yaparım var ya.
O zaman çok gerçekten
Ne istiyorsun? Gerçekten ne istiyorsun?
Bir desteği değiştireyim arkadaşlar.
Gelsin
Bakayım.
Neden Bak açılması.
Allah rahmet eylesin.
Yaşıyorum.
Ya ben e, yüzebiliyorum ama asla dalamam.
Dev destesiyle oynayayım biraz.
Yani korkum var. Çok korkuyorum.
Can havliyle.
<laughs> Kendimi yukarı attım.
Bir dev destesiyle oynayalım arkadaşlar.
Dedikodu yapmak gibi olmasın ama. Dedi ki keşke dedi Ebru su istese de Ferhat gitse.
Ne oldu lan orada? Ne yaptı o adam? Abi ayrılın ya. Abi ben yanlış attım değil mi?
O dedi. Zaten Ferhat neden mesela bir tercih yapsaydı, bir şey yapsaydı sonuçları.
Bir an hırsıyla arkadaşlar. Da bakın şimdi arkadaşlar iyi izleyin onun bak.
Sonuçta içerideki benden daha çok e, korktuğu için o yüzden illaki beni
Nasıl eritti bakın. dokuz iksir beş iksirle eritti. Üstüne kule hayvan gibi vurdu.
kimseye de kızmıyorum. Kızmıyorsun diyor. Bravo. Evet, doğrusunu yaptın. Evet, bir görelim bakalım.
Bu nedir ya?
Durumumuza bakalım.
Başlarım böyle iş arkadaşlar.
Kalan soru beş. Engin Deniz yüz yirmi bin, Tuka iki yüz altmış bin. Stüdyoda toplam yüz seksen Kazanın altı Beşinci sorunun sonunda eğer iki grup beraber buradaysa, kimin parası daha fazlaysa önce onunla yolumuza devam edeceğiz.
Canlı yayını on bir buçukta kapatacağız arkadaşlar. Duruma bağlı. Şimdi cadı attım ben arkada. Ha arkadaşlar bu destelerin hepsini ben kendim yaptım, haberiniz olsun. Ve alın deve karşılık ne yaptı?
Gülen parasını kazanacak yolda gidecek.
Atmayacağım ben sana yine.
Diyoruz ki biz üçüncü sorumuzu çağırıyoruz.
Şunu atacağım.
Geldi bile.
Şöyle yapsam.
Konya'da ekmek elden su gölden yaşayan Miras yediye en yakın göl hangisidir? A. Beyşehir Gölü, B.
Uğraş lan onu almak için.
İznik Gölü, C.
Zaten tomruğu var.
Eğirdir Gölü,
Z iki bin on beş X D X D X D bravo bravo X L L L L L L L.
Süreniz başladı. Ortaya geçelim de bir arkadaşlar. Ha? Bir ortaya geçelim de bir. Eğirdir mi diyelim?
Siz şimdi onu tutuyorsunuz da.
İznik değil.
Pişman etmez miyim ben?
Beyşehir'le
Beyşehir neredeydi?
Beyşehir Ankara değil mi ya?
Beyşehir Ankara'da mı? Bilgin var mı? İznik olmadığını biliyorum.
İznik değil.
Eğirdir neresi?
Ya Beyşehir'e gidelim. Abi İznik Beyşehir'le Eğirdir'e gidelim.
Üçe mi bölelim ikiye mi?
İkiye bölelim. Beyşehir'le Eğirdir'e gidelim. Ben Beyşehir'e
Vay lan eritti pezevenk. Su felaket kulesi.
Niye Burdur değil. Burdur İznik değil yani.
Bu ne ya?
Tüm haber notlar da benim karşıma mı gelir arkadaş?
Ya gene düşeceğim.
Kısmet be gülüm. Beyşehir'e geçsek mi ya? Beyşehir'e geçsek mi ya? Dedi. Ama iş işten geçti.
Abi eritiyor ya. Adam nasıl eritiyor bilmiyorum ki.
Beyşehir'e geçsek mi ya dedik. kırk, altmış bin lira Eğirdir Gölü'nde. altmış bin lira da Beyşehir Gölü'nde. Coğrafya öğretmenlerinizi sever miydiniz?
Severdim.
İsmini hatırlar mısın?
Evet, Nuray Hoca.
Nuray Hoca.
Arkadaşımın annesiydi.
Arkadaşının annesiydi. Görüşüyor musunuz?
Ee, yok, uzun zamandır görüşemiyorum.
İyi olmuş.
<laughs> Ya yapmayın. Gene mi düşeceğim?
Coğrafyanıza sürekli sık sık beden öğretmenlerinizin girdiği olur muydu? Orçun?
İnanılmaz tembel bir öğrenciyim.
Ama başlarım abi böyle işe ya.
Öğrenci
Daldım ben de oyuna, konuşmadım arkadaşlar.
Gereksiz yok.
Of.
Askerliğim bittikten sonra Van Gölü'nü gördüm sadece. Bir de Sapanca Gölü.
Yazılım mühendisi.
Birinciyi direkt başlayayım. Dur deştemi değiştireyim.
Coğrafya öğretmenini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Sevgi Kartal.
Sevgi Kartal. Sever miydi çok seni?
Yani biraz.
Nasıldı coğrafyayla aran?
Coğrafya aram hiç iyi olmadı benim.
Sen sözelci değildin çünkü değil mi?
Evet yani coğrafya,
Genelde
Ben arkadan ben attım arkadaşlar.
Türkçe,
tarih böyle kendime biraz takip edeyim
Sinirlendiyse kesin
edebiyat.
ama
antis bir şey var. Alev topu zehir gibi bir şey var.
Tarih zaten bir ders değildir ya. Coğrafya da bir ders değildir aslında. Ders değil, bilmemiz gereken.
tabii.
Gündemdeki hayat bilgisidir aslında onlar. Kesinlikle. Geçmişimiz, günümüz, geleceğimiz.
Kesinlikle.
İznik Gölü'ne niye hayır dediniz?
Ben gittim İznik Gölü'ne ya.
Ya.
Siz biliyor musunuz?
Yani çok emin değilim ama bir tahminim var.
Tahminim var.
Ben söylemeyeceğim ama bu sefer.
Ebru var mı bir tahmini?
Var. Ama emin değilim yine.
Arkadaşlar çok zor ya. Bu...
Kesin mi? Kesin gibi. Sen hangisi diyorsun?
Ben A şıkkı diyorum.
Sen A şıkkı diyorsun. Eyvah Orçun.
Hadi bakayım nereye kadar gideceğiz.
Valla ben de A şıkkı şu anda.
Arkadaşlar niye izlemeye gelmiyorsunuz ya?
Yani Beyşehir Ankara yakın.
Ya bu sefer burnumu kapatayım, haber verin lütfen.
Bilmiyorum.
Abone olun, like atın ya.
Niye Burdur Gölü'ne kimse gitmedi?
Ben YouTuber'ları izliyorum.
Burdur'u niye oraya yapsınlar ki?
Ne zaman bir canlı yayın yapsalar herkes izliyor, aboneler yükseliyor.
Neden? Burdur niye?
Bizde niye yükselmiyor?
Burdur yakın aslında Konya'ya.
Şimdi öyle mi oldu? Kapakların üstündeyken bir an yaklaştı.
Aydınlandım şu an.
Aydınlandın mı?
Al kardeşim ya. Uğraşamam seninle.
Bence siz daha ağır bastınız. Bu kadar ağır basmamalıydınız. Bu kadar çok ağır basınca böyle oluyor işte. Yunus niye güldün?
Ya ben Beyşehir Gölü olduğundan biraz emin gibiyim ama tabii ıslanmış olabilirim.
Islandın. Yalnız bak, gitmeden önce Deniz dedi ki Burdur Gölü yakın olabilir.
Dedi evet. Evet.
Dedi. Sen çok rahatsın.
Hayır, rahat değilim aslında da yani bir emin duygusuyla geldim.
Burdur Antalya'nın üzerinde değil mi?
Ya tam olarak aşağıda olduğunu biliyorum. Konya'ya çevresinde de
Antalya'nın aşağısında deniz var zaten.
yok hayır şey o Konya'nın aşağısı.
Konya'nın aşağısında.
Beyşehir Gölü'ne gitmek istedim diye hatırlıyorum. Yani o yüzden böyle İç Anadolu'da olduğunu e, anımsadım. E, balık tutmayı seviyorum. O yüzden de bakalım.
Balık tutmayı seviyorsun.
Evet yani gitmek istemiştim.
Şimdi neden bu şıkkın üzerinde olduğunu açıklarken balık tutmayı seviyorum.
İznik Gölü'ne gittim. <laughs>
Beyşehir Gölü'ne gitmeyi çok isterim. Bu sebeplerden dolayı oranın olduğuna inanıyorum.
Yani kesin bilgiler değil elbette.
Aslında alır mısın arkadaşlar abi, biliyor musunuz?
Sadece
Şu anda yaptığı hareketlerin hiçbirisi normal değil biliyor musunuz? Attığı parayı falan böyle. Konuşması normal değil. Neden?
Arkadaşlar golem destesi ben çok güzel oynuyorum.
Çünkü bakmayın böyle çok rahat göründüğüne, hiçbir şey takmıyormuş gibi göründüğüne inanılmaz bir stres var.
Kupa mı çıkıyoruz, kupa mı düşüyoruz belli değil ya.
Stresten dolayı Beyşehir Gölü'ne gitmeyi seviyorum.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar, haberiniz olsun.
Seviyorum. Atıyor sürekli böyle.
Ab al işte.
Balık tutmayı, gölde balık tutmayı çok seviyorum diyor. altmış bin lira eğer ki Beyşehir açılırsa sizlere veda ediyoruz.
Perfecto. Perfecto.
Bu kadar da emin değiliz.
Değilim tabii.
Burnunu tut hiç bırakma. Bakalım bakalım Burdur Gölü mü yoksa Beyşehir Gölü mü? Yanlış kapak açılsın.
Vay lan, çok hızlı döndürdüm arkadaşlar toplayıcı. Adam şu an yapıyordu. Yapsanız ya, çok seviyorum. Deste çok güzelmiş arkadaşlar ya.
Ben senin yerinde olsam yarışmadan sonra oltamı alırım, Beyşehir Gölü'ne giderim.
Çok hızlı dön arkadaşlar, tavsiye ederim. Hadi bakayım. Hmm, ya ben yapayım.
İznik dört yüz seksen üç, Beyşehir seksen dokuz, Eğridir iki yüz yirmi sekiz, Burdur iki yüz seksen dokuz kilometre uzaktaymış diyoruz ve buna da şükür diyoruz.
Cello Reis. Fazla birlik atmayı da sevmem.
altmış bin lirayla yolumuza devam ediyoruz.
Vassalamun.
Anlatırken bile kötü oluyorum. Ben
Beylik sen o kuleyi mi savunuyorsun? Ne yapıyorsun?
Kaldı seksen bir.
Of.
seksen sene bir şey anlamadım ben.
Bildiniz değil mi?
Oo, bravo. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum. on numara bir şey yaptı orada.
Git gel git gel.
Abi o toplayıcıma vurmazsın değil mi?
Sonuna kadar burada kaldığınız sürece git gelmekte sorun yok. Islanmakta sorun yok. Deniz, su altında yaşayacaksın artık.
Muhtemelen.
Kapakların altında.
Ben bir denizaltı alacağım para kalırsa.
Ben Yunus zaten.
Bakayım.
Yunus seviyorsun yani.
Cadıyla geliyor şu an. Ben sizi şöyle çeksem.
Normalde Sevgilimiz üçte üç yaptı.
Vurma abi çünkü sevmiyorum.
Siz de böyle gülüyorsunuz ama.
Ay stresim var.
Yani eğleniyor. Ebru.
Ve geldi deme.
Ebru stresten şu anda arı sokmuşa döndü.
Artık rahatım ya. Rahatım. Hangisi hangi kapak bir şey bilirim. Yendim ya, yendim. Rahatım.
Emine, bak Kozmik diyor ki bana, Emine şu anda önünde bir kuzu olsa, bir oğlak olsa ne güzel yer diyorlar.
Ay. Hayır yemem.
Niye?
Çünkü benim bir tane minnak bir oğlan vardı.
Oğlak.
Evet ya piknikte
Ben yine sakin duracağım arkadaşlar.
Oğlak.
evet oğlak yavrusu yani.
Toplayıcı dizmekten kaçınmayacağım.
Ki oğlak zaten yavru gerçi de.
Hı hı.
Ee, piknikte onun ayağı kırılmış. Annesi doğumda ölmüş yani.
Aa.
Ayağı kırılmış doğum sırasında da. Ben dedim ki bana verin, ben beslerim, büyütürüm onu. Ondan sonra aldım, veterinere götürdüm, iyileştirdim, evde baktım, biberonla besledim. Tabii bir süre sonra büyüdü büyüdü, bakamaz oldum. Köye amcamların yanına yolladım. E, biberonla beslenmeye alışkın olduğu için beslenemezdi.
Aha ha arkadaşlar benden iyi kullanamaz diyorum.
Yani hani içemiyordu. Ben mesela gidiyordum oradan bağırıyordum ismiyle.
Anlamıyor.
Koşa koşa bana geliyordu. Anne, Emine anne, emzir. Yani yanına varamıyorlardı
Of of.
Evet.
yani.
Abi birileri gelsin de coşturalım artık ya.
Anlatırken kötü oluyorum. Ben inanılmaz bir bağ var bizim aramızda.
Bu ne ya?
Sonra işte hastalanmış,
Abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Biz ne yapalım?
Benim duygulan, duyguyu yandı, kaldırıldı yani.
Turnuva açacağız bir de yarın ya. Bu videoyu izlemiyorsunuz, siz turnuvayı niye izliyorsunuz ki?
Şimdi aslında şöyle bir şey var. Ee, buradan ben de veterinerlere, bazı veterinerlere şöyle seslenmek istiyorum.
Haklı değil miyim arkadaşlar?
Geçen sene Bodrum'da yaz tatiline giderken havalimanında elini ufaklıkla çocuklar bir tane kuş buldular.
Düşünün siz video çekiyorsunuz. Biz, ben sana, size abone olmasam hoşunuza gider mi? Gitmez.
Sertçe, e, nasıl ama böyle hani e, inanılmaz can çekişiyor.
Abone olun ya. Bu ne ya?
Dediler ki veterinere yetiştirelim baba diye. Ömer, Kerim, Fulya bizim. Yetiştirelim baba dediler. Hemen Bodrum'un girişinde, Bodrum'a girerken, o yukarıdan aşağı doğru inerken o kaleye doğru.
Tüm YouTuber'lar atıyorsunuz, bize gelince çamlak çömlek yapıyorsunuz ha.
Bodrum'un girişinde bir veteriner var. İsmini hatırlamıyorum. Daha içeri girer girmez durumu anladılar. Hemen nasıl sahiplendiler. Ben her zaman bir borç bildim bu teşekkürü kendisine. Onu sonrasında inanılmaz iyileştirmiş, tekrar doğaya kazandırmış. Ona bir teşekkür etmek lazım veterinerlere.
Al işte gitti neyim.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Tövbe yarabbi yavrucular dört devasın bin nasıl vuruyor kardeşim.
Yani hiç normalde biliyorsunuz e, veterinerler bunlar para bile olur ama hiç para falan konuşmayan insanlar var.
Yemin ediyorum ben yavrucuları atıyorum yüz vuruyor bit bitiyor. Ah bitti. Bu ne abicim ya?
E, bu tip insanlar da var.
Gelin bana küfür edin diyorsunuz.
Veterinerlerimizin de kıymetini bilmek lazım. Ben bir kez daha ona çok teşekkür ediyorum.
Tamam siz kendiniz kaşındınız. Ben başlıyorum.
Buradan diyelim ve Ebru bak ne geliyor.
Bu arada ben de üçgençileri sevmem. Her şeyi ben böyle komboya bir başlarım.
Bak.
Combo combo üstüne combo combo combo.
Üçüncü soru geldi bile.
Adam bir de iskelet atar.
Tufan üçüncü sorusu.
Al senin combo hayal oldu.
Zengin ve köklü kültürümüzü Sergileyip yaşatma olanağı veren Ankara Beypazarı'ndaki müze hangisidir? A. Oyuncak Müzesi, B. Kültür Müzesi, C. Coğrafya Müzesi, D.
Şöyle yapayım.
Yaşayan Müze.
Ha bak bundan bahsediyorum
B B
Süreniz başladı.
arkadaşlar. Bu ne ya? Abi bombası pat oturtturdu
B mi? B, B.
D, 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 D.
beni.
Yaşayan müze.
Eminsin değil mi? Eminsin değil mi aşkım?
Eminim. Yanarsak yanarız. D şıkkı.
Alan buna koydum ondan.
Kültür müzesi olmasın bak.
Aspodrumda durulur mu güzelim?
Ya e, gittiğimde hatırlıyorum. Gezmedim ama hatırlıyorum.
Bence biraz bak verelim kültür müzesine.
Çok zor of of.
Yok, yaşayan müze. Yani sen bilirsin ama ben yaşayan müzede ısrarcıyım.
Ebru ya bence sen kültür müzesine geç.
Aspodrumda durulur mu güzelim?
Geç oraya.
Yaşayan müze. Hayır.
Of. Ah! Bak geçmiyor musun?
Ee, geçmeyin.
Hadi ya.
Yok. Geçmeyin.
Beyefendi ve hanımefendi, eşler kendi aralarında duydunuz.
Şunu bir susturalım ya. Oyuna dalıyorum, konuşamıyorum. Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Hafif bir diyalog yaşadılar.
Hobi oldu ya.
Hanımefendi diyor ki sen oraya geç.
Aspodrumda durulur mu güzelim?
Hatta Ebru'ya döndü. Ebru'nun sesi çıkmıyor bu arada. Ebru'nun haline bakar mısınız? Ebru şu anda suda sanki.
Aşk Bodrum'da durulur mu güzelim?
Soruyu iyi okuduk mu arkadaşlar? Zengin ve köklü kültürümüzü, zengin ve köklü kültürümüzü.